Tuna Başkanım hoş geldin. Evet, bugün Balıkesir adına önemli günlerden birini yaşıyoruz. Balıkesir'le olarak her zaman çok üstüne vurduğumuz bir virgül var. Biz Kuvayi Milliye şehriyiz. Kuvayi Milliye milli ruh demek. Bugün de o savaş zamanında gösterilen milli ruhu Balıkesir'in insanları Balıkesir'in evladına sahip çıkmak için bugün burada toplanmış buluyorlar. Projeyi, bu böyle güzel bir projeye ev sahipliği yapmak, mihmandarlık yapmak bizim için çok keyifli. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Kent Konseyi Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Grubu olarak biz projeye dahil olduğumuzda proje başlamıştı. Başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Yücel Yılmaz, Kent Konseyi Başkanımız Mürsel Sabancı'nın destekleriyle ne yapabiliriz derdiyle dedik ki önce bir farkındalık yaratalım, Aysima'nın varlığını insanlara hissettirelim. Tek tek STK'ların, siyasi partilerin ve odaların kapılarını çaldık. Durumu anlattık, destek istedik. Ziyaretlerimizden birisini Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Muhtarlık İşleri Daire Başkanlığımıza yaptık. Kıymetli hanım muhtarlarımızla ilk etapta bir araya geldik. Dediler ki biz varız bu işte, ne yapılması gerekiyor? Daha sonra Balıkesir'de 1100 küsür muhtarımız var. Dediler ki bir tek kadınların üstüne düşmez. Bu şehir bizim şehrimiz, bu evlat bizim evladımız. Hep birlikte el ele verelim istediler ve bugün ilkini gerçekleştiriyoruz bu kermesin. Evet, kermesten elde edilecek gelir çok önemli bizim için ama onun önünde de Balıkesir'de Aysima farkındalığını yaratmak istiyoruz. Böyle bir evladımızın olduğunu ve onun için neler yapabiliriz? Çünkü biliyorsunuz bu tedavi çok masraflı bir tedavi. O yüzden de bir kermes gelirliğiyle karşılanacak bir şey değil ama bizim amacımız hem Aysima'yı duyurmak hem de bu anlamda neler yapabiliriz onu bir araya gelmek ve gönül birlikteliği yapmak. Bugün Türkiye'nin Balıkesir'den ve Türkiye'nin çeşitli yerlerinden bu etkinliği kampanya duyan destekler aldık. Gördüğünüz gibi az önce çekimleri de yaptınız. Balıkesir'e ait ne varsa bugün Aysima için Balıkesir'de TTM meydanında biz hem STK'larımıza hem yerel yönetimlerimize ve özellikle bir teşekkür de Posta Gazetesi'ne, biz çünkü Aysima ile ilgili bu projeye başladığımız andan itibaren hem Murat abi hem Ahmet güzel duyarlılık gösterdi. Paylaşımlarımızla destek istedik onlardan. Aysima'nın IBAN numaralarını yayınladılar. O yüzden de biz buradaki yerel yönetimlere çok teşekkür ediyoruz ve yerel basın bizim için çok önemli. Aysima'nın sesini duyurmak, bu kampanyayı herkese ulaştırmak için daha büyük destek bekliyoruz yerel basından da. Bugün de bizlerle birlikte olduğunuz için teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Tabii ki nereden başlasam bilemiyorum ama gerçekten Rabbim tarafından havanın da bize güzel hediye edildiği bir günde Aysima Bebek için bir araya geldik. Bizler Kent Konseyi'nin sosyal yardımlaşma ve dayanışma ekibi Ziyaret etmesiyle başlayan bir süreçti. Muhtarlık İşleri Daire Başkanlığı olarak 1132 mahalle muhtarımla birlikte 2021 yılı hem küresel iklim değişikliğinin yaşandığı hem de pandeminin yaşandığı zor bir dönemdi. Lakin gönlü güzel, hepsi birbirinden güzel, kıymetli muhtarlarımla birlikte biz sahada yer aldık ve sosyal belediyeciliğin örneklerini hep birlikte şehrimizde göstermiş de olduk. 2022 yılı inşallah hepimize umut getirir. Hem umut getirsin hem de Muhtarlık İşleri Daire Başkanlığı olarak 2022 yılını hayırseverlik yılı ilan ediyoruz tüm muhtarlarımla birlikte. Bu kadar güzel minik bir bebekle de başlamanın mutluluğunu yaşıyoruz. Elbette ki gönül daha çok şeyler istiyor ama inşallah Rabbim, ama benim oy teşekkür ediyor, oy kurban oldum.
Allah razı olsun yavrum.
Sizden razı olsun. O kadar güzel.
Hepinizden çok Allah razı olsun yavrum. Çok teşekkür ederim duygularınız için.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Biz kırsalda, şehir merkezinde saha çalışmalarımız sırasında hepsi birbirinden kıymetli Kuvayi Milliye şehrinin güçlü kadınlarıyla bir araya geliyoruz.
Yavrum. Allah razı olsun yavrum.
Ve yapmayı, vermeyi çok seviyorlar.
Çok sağ olun. Allah kabul etsin.
Çok söyleyecek sözüm var.
Allah'ım.
İnşallah bebeğimiz için bugün güzel meblağlara ulaşırız.
İnşallah yavrum. Allah razı olsun.
Sivil toplum kuruluşları bizi bugün yalnız bırakmayacak, protokolümüz bırakmayacak.
İnşallah kızım.
Efendime söyleyeyim, kırsaldan gelen Ayşe teyzem göndermiş, yelek göndermiş, yemeni göndermiş.
Evet. Evet. Her şey.
Doğal ürünleri de bugün Balıkesir merkezde yaşayanlar görecekler.
Çok şükür Allah'a. Çok şükür Allah'a yavrum.
Hep birlikte öğle yemeği yiyeceğiz ve çocuklarımıza hayırseverlik kavramını ne kadar güzel olduğunu bir kez daha aşılamış olacağız.
İnşallah.
Ben bu anlamda da biliyorsunuz ki 100 yıl dijital ortamın da hemen böyle birbirimizle harekete geçmede dijital ortamın da biz güzelliğinden yararlanıyoruz.
Allah razı olsun yavrum.
Daha da büyük sayılara ulaşacağız. Siz değerli basın mensuplarım bizi her zaman olduğu gibi yalnız bırakmadı. Biz tekrar sloganımızı söylüyoruz. Güçlü kadın, güçlü gelecek, güçlü Türkiye için bugün el ele veriyoruz. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Teşekkürler başkanım. Çekimimizi yaptık.